Kerkük'te belediyeye ait dijital reklam panolarında yayımlanan kışkırtıcı ifadeler şehirde adeta infiale yol açtı. Toplumsal hassasiyetleri hedef alan bu ifadeler başta Türkmenler olmak üzere siyasi çevrelerden sert tepkiler aldı. Siyasi analistler söz konusu adımı toplumsal dokuyu açıkça zedeleyen bir adım olarak değerlendirdi. Analistler toplumsal barışı hedef alan bu girişimlere karşı derhal caydırıcı ve kararlı önlemler alınması gerektiğini vurguladılar.
هذه الظاهرة هي ظاهرة سلبية، يعني يخل بالاتفاق السياسي ويخل كذلك بالتعايش السلمي ما بين كل المكونات.
Bu durum olumsuz bir girişimdir. Hem siyasi uzlaşıyı zedelemekte hem de Kerkük'teki tüm unsurlar arasında barış içinde birlikte yaşamı bozmaktadır.
يعني هنالك مكونات ثلاثة في كركوك: المكون التركماني والعربي والكردي.
Bildiğiniz gibi Kerkük'te Türkmen, Arap ve Kürt olmak üzere üç ana unsur bulunmaktadır.
هذه الشعارات أعتقد هي لا تحقق الأمن داخل كركوك، ونحن مقبلون على الانتخابات.
Bu tür sloganların Kerkük'te güvenliği sağlamayacağı kanaatindeyim. Seçim yaklaşırken bu tür olayların tekrarlanmaması için caydırıcı yasal önlemlerin devreye girmesi büyük önem taşımaktadır.
نتمنى أن تكون هنالك إجراءات قانونية رادعة، وأن لا تتكرر مثل هكذا ظواهر اللي هي ترجعنا إلى المربع الأول في كركوك.
Kerkük'ü yeniden eski gerginlik ortamına sürükleyecek bu tür girişimlere karşı mutlak etkili ve caydırıcı tedbirler alınmalıdır.
صباح.
Analistler farklı unsurların yaşadığı Kerkük'te bu tür adımların hukuki ve toplumsal açıdan yanlış olduğunu belirtti.
هذه لها تداعيات تؤثر على الواقع الاجتماعي وتؤثر على وبالتالي على تماسك المجتمع الموجود في كركوك، حيث وجود العرب والأكراد والتركمان وكلهم متعايشين في حياة سليمة وعلى مر السنين، وبالتالي هي كركوك عراقية خاصة في كل.
Bu gelişmeler Kerkük'teki sosyal yapıyı olumsuz etkilemekte ve toplumun birliğini zedelemektedir. Kerkük'te Türkmenler, Araplar ve Kürtler uzun yıllardır barış içinde bir arada yaşamaktadır. Bu nedenle Kerkük tüm bu milletlerin ortak yaşam alanı olan özel ve Irak'a ait bir şehirdir.